Arkadaşlar merhabalar. Uygulamamıza devam ediyoruz. Kütüphane otomasyonu yapıyorduk arkadaşlar. Bir baştan sona göstereyim. Kaldığımız yerden devam edelim. Kütüphane otomasyonu. Yapılarımız burada arkadaşlar. 3 tane yapımız vardı. Kitap, üye ve emanet. Kitap ekleme, silme ya da listeleme işlemini tamamlamıştık arkadaşlar. Üye ekleme, silme ve listelemeyi de tamamlamıştık. Üçüncü ana fonksiyonumuz olan emanet işlemlerine gelmiştik arkadaşlar. Şimdi burayı yapacağız. Şöyle aşağıya kadar göstereyim. Şimdi emanet işlemlerinde ne yapacağız? Şuradaki üye işlemleri kodlarını kopyalayayım arkadaşlar. Kopya diyelim. Hemen altına yapıştıralım. Şimdi emanet işlemlerinde üye işlemleri değil, emanet diyelim şunu. Emanet kitap işlemleri ekranı, tamam. Bir emanet kitap ver olsun. 2 emanet kitap al olsun. Emanet kitabı iade al diyelim. Şuna ne diyelim? Emanetteki kitapları listele diyelim. Ana menüye dön. Tamam. Şimdi seçeneğimizi alırsak emanet kitap işlemlerinde birincisi emanet kitap ver. O zaman şu fonksiyonumuzu emanet kitap ver diyelim. İkinci fonksiyonumuzu emanet kitap iade al diyelim. Üçüncü fonksiyonumuz emanetteki kitapları listele olsun. Şurada emanet kitabı diyelim, iade al. Tamam. Şimdi bu fonksiyonları oluşturalım arkadaşlar. Şurada hemen üstünde ne diyelim? Void emanet kitap ver. Tamam. İkinci fonksiyonumuz void emanet kitabı iade al. Tamam. Emanetteki kitapları listele. Şimdi bu fonksiyonları dolduracağız arkadaşlar. Bir F11'e basayım arkadaşlar. Emanet işlemleri için 3'e basıyorum. Tamam, buraya geldi. Emanet kitap ver, emanet kitap iade al. Kitapları listele, ana menüye dön. Şu an 1'e bastım. Ana tabii fonksiyon boş olduğu için şey yapmadı. 3'e 0'a bastığım zaman ana menüye döndürdü. 0'a bastım, çıktık. Şimdi emanet kitap vermeyi dolduracağız. Ama bunu doldurmadan önce bir yapımızda bir güncelleme yapmamız lazım. Şu emanet yapısı var diye en üstte. En üstte çıkalım arkadaşlar.
En üste çıkıyoruz. Çıktık. Şurada kitap, üye, emanet. Şurada arkadaşlar ne vardı? Kitap barkod, teslim. Şu teslim tarihini dizi değil de şöyle yapacağız arkadaşlar. Çünkü teslim tarihi ile iade tarihi arasındaki zamanı bulacağız. Bunu char demeyeceğiz. Time türünde olacak. Time türünde teslim tarihi. Aynı şekilde şuradaki iade tarihinde time t tipinde iade tarihi. Şu diziyi silelim. Şurada kullandığı gün sayısı var diye arkadaşlar. Ondan bir tane kopyala yapıştır yapalım. Bunu da kullanacağı gün sayısı da iki tane. Biri kullandığı gün, diğeri kullanacağı gün. Hatta bunu yer değiştirelim. Kestim. Hemen altına yapıştırdım. Çünkü önce kullanacağı günü soracağız. Daha sonra da kaç gün kullanmış bunu hesaplayacağız. Şuralar aynen duruyor. Gecikme gün sayısı, durum. Tamam. Şimdi aşağıya iniyorum. Kaldığımız yere. En altlardaydı. Şurada. Emanet kitap ver. Baştan yazalım isterseniz arkadaşlar ya da yukarıdaki fonksiyonu da kopyalayabilirdik. Kitap fonksiyonunu ya da baştan yazı verelim. Önce ekranı temizliyorduk arkadaşlar. System CLS printf ile emanet kitap verme ekranında olduğumuzu belirtelim. İki tane ters slash'e. Tamam. Şimdi biz emanet kitap vereceğiz. O yüzden bir değişken oluşturalım. Emanet E1. Tabi bize emanet kitap vereceğiz ama kime vereceğiz? Üyeye. O yüzden üyeden de bir U1 oluşturalım. Emanet vereceğiz ama ne vereceğiz? Kitap vereceğiz. Kitaptan da bir K1 oluşturalım. Bunları kullanacağız şimdi. Kullanıcıdan soralım. Emaneti alacak kişinin TC'sini ve alacağı kitabın barkod numarasını. Ne diyelim? TC diyelim yeterli. Scanf %S şöyle boşluk verelim. Ters slash n diyelim. Virgül E1'in içerisindeki üye TC. Tamam. Daha sonra şunu kopyalayayım isterseniz hemen yapıştırayım. TC'den sonra barkodu alalım. Barkod diyelim. Şunu hizaya alacağım şöyle. Barkodun da şunu %D yapalım arkadaşlar. %D. E1'in içerisindeki kitap barkod. Tamam. Bunu tabi başına adres operatörünü ekleyelim. Çünkü sayısal bir değer. Şimdi TC'yi barkodu aldık. Böyle bir barkodlu kitap ya da böyle bir kayıtlı üye var mı TC'sinden kontrol edelim. O yüzden isterseniz önce file pointer'dan kişiyi sorgulayalım. K pointer diyelim ya da U pointer yani üye pointer fopen üyeler nokta dat R artı binary okuma formatında açsın. Üyelerin içerisinde böyle bir TC'li bir kişi var mı? Bir bakalım. While diyelim. Ne diyorduk? Şurada okuma kısmı var mı? Yukarıda. Şunu alayım arkadaşlar.
Kopyalayayım. Tamam. Şuraya geldik. While'in içerisine yapıştırdım arkadaşlar. Burada neyi kontrol etmiş? Burada üyeyi. Tamam. Üye, pointer. Tamam. Satır satır okudu. Kullanıcıdan da bir E1 üye almıştık. Böyle bir üye var mı? If diyeceğim. Strcmp ne yapıyorduk burada? Burada şöyle bir kontrol yapacağız arkadaşlar. Kullanıcıdan aldığımız E1'in içerisindeki üye TC virgül diyeceğiz. Okuduğumuz şu U1'in içerisindeki TC'ye eşitse bu sıfır döndürür. Böyle bir kişi vardır. O yüzden bir parantez açayım. Tabi şurada bir değişken oluşturayım isterseniz. Integer u sonuç, k sonuç, bunlar kitap sonuç olsun. Bunları şöyle kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi u sonuç dedim, üye sonuç. Eğer böyle bir üyemiz varsa u sonuç, üye sonuç 1 olsun. While'a devam etmesine gerek yok. 1 ekle çıksın. Tabi if'e hiç girmezse böyle bir üye de yoktur. O yüzden şurada ne yapalım? Önce pointer'ı kapatalım. F close. U pointer'ı kapat. Şurada oluşturduğumuz U pointer'ı kapat. Şurada da U yapalım. Bunu atlamayalım. Tamam. Şimdi üye üzerinde uğraşıyoruz. Böyle biri var mı? If diyelim. U pointer, U sonuç yani üye sonuç eşit eşit sıfırsa ne diyelim? Printf %C pardon %S TC numaralı üye yok. Ana menüye yönlendiriliyorsunuz diyelim. Burada bir TC'sini yazalım şurada. E1'in üye TC'si. Tamam. Böyle bir TC'li kimse yokmuş. Return dersem burada program yani buradaki fonksiyon sonlanır. Alt tarafa geçmeye gerek yok. Ancak if'e takılmazsa yani böyle bir üyemiz varsa sonuç bu 1 ise bir de barkod bakalım. Böyle bir kütüphanemizde böyle barkodlu bir kişi kitap var mı? Şuradaki while'ı kopyalayayım arkadaşlar. Hatta şu file pointer var ya, bunu da kopyalayayım. Kopyaladım. Şöyle hemen altına yapıştırdım. Şuradaki U pointer'ları ne yapalım? K pointer, kitap pointer olsun. Üyeler değil, kitaplar. Tamam. R artı binary. Şuradaki U'ları K yapalım. Üyeyi kitap yapalım. U'yu K yapalım. Tamam. Şurada strcmp değil, integer bir değer bu. Karşılaştıracağımız.
E1'in içerisindeki barkod, E1'in içerisindeki kitap barkod eşit eşitse K1'in içerisindeki barkoda. O zaman sonuç U sonuç değil, kitap sonuç 1'dir. 1 ekleyelim, döngüden çıkalım. Şuradaki U pointer K pointer yapalım. K pointer'ımız sıfırsa, yani if'e hiç girmediyse böyle bir kitap yoktur. Şurada yüzde D diyelim. Barkod numaralı kitap yok diyelim. Kitap kaydı yok diyelim. Kitap yok diyelim. Ya da kitap kaydı yok. Böyle bir kitap kaydı yok. Ana menüye yönlendireceğiz. Şuradaki E1'i ne yapıyoruz? TC değil. Kitap barkod. Tamam. Şimdi burada şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Kitabın barkodu var ama bu kitaptan hani stokta hiç kalmamış olabilir. Bunu hemen altına if diyeyim. Hatta şuradaki if'i kopyalayayım arkadaşlar. Şuradaki if'i kopyalayayım. Hemen altına yapıştırayım. Diyeceğiz ki burada k sonuç demeyelim. Ne diyelim? Şurada satır satır okuduk ya. While'in içerisinde K1'in içerisinde bir kayıtlı bir şey var. K1'in içerisindeki stok sayısı küçükse 1'den, yani sıfırsa %D barkod numaralı kitap kaydı yok demeyelim. Kitaptan stokta kalmamış diyelim. O yüzden verme işlemini yapamıyoruz. Burada bu stok kontrolünü böyle yapacağız. Bir de bu kitaba özgüydü arkadaşlar. Şurada TC sorguladık ya, TC numaralı üye yok diye. Böyle bir üye vardır ancak yasaklı kişi olabilir. Bunu sonuç durumundan kontrol ediyorduk. O yüzden şuradaki if'i de hemen altına kopyala yapıştır yapayım. Şunun altına. Tamam. U sonuç değil. Ne yapacağız? U1'in üye 1'in içerisindeki sonuç ya da durum muydu? U1'in içerisindeki durum eşit eşit eksi 1 ise %TC numaralı üye yasaklı. Bu kişiye kitap veremeyiz yani. Ana menüye yönlendirsin. Tamam. Burada 4 tane if'le hem TC'sini hem böyle bir kişi yasaklı mı, hem böyle bir kitap var mı? Varsa bu kitaptan stokta var mı? Bu 4 if ile bunu kontrol ettik. Bu if'lerin hepsini geçersek, şuraya kadar gelirsek, K pointer ve U pointer kapatmıştık zaten şurada arkadaşlar. Tamam. Şimdi yeni bir pointer oluşturacağız ve oraya emanet kitap verme işlemini kaydedeceğiz. Kaydedelim. Pointer'ımızı oluşturalım isterseniz. Şuradaki pointer'ı alayım. Kopyalayayım arkadaşlar. Yapıştırayım. Burada normal pointer olsun. Tamam, şunu K pointer değil, direkt pointer. Kitaplar değil.
Emanetler diyelim. Emanetler. R artı binary mi? A artı binary olsun. Ekleme formatında. Tamam. Kaydedelim. F write diyelim. Kaydetmeyi de şurada okuduğumuz şeyi yapabilirdik isterseniz. Şunu kopyalayayım. Zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Kopyaladım. Hemen altına yapıştırdım. Şuradaki K pointer değil, E pointer emanet yani. Size of'umuz kitap değil. Emanet. 1. Tamam. Şimdi biz ne yaptık? F close'da da bunu da kapatalım. Pointer'ımızı kapattık. Bir de bilgi verelim isterseniz. Printf emanet kaydı tamam diyelim. Şimdi buraya kadar geldiysek emanet kitabını vermişizdir. Ancak bu kitabı verdiysek stokta bir eksilme olması gerekiyor. Onu yapacağız. O yüzden stok güncelle diyelim. Parametre olarak neyi gönderelim? E1'in içerisindeki barkodu gönderelim. Kitap barkodunu. Bir de eksi 1'i gönderelim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Eksi 1'i niye gönderiyoruz? Stoğu eksi 1 bir azaltmak için kullanalım. Eksi 1'i. Ya da burada sayı mı deseydik? Stok sayısı da diyebilirdik. Tamam, şimdilik eksi 1 diyeyim arkadaşlar. Sayı gönderelim. Şu boşluğu aldım. Fonksiyon burada bitiyor. Stok güncelle fonksiyonum yok. Hemen şuraya hemen üstüne, yani emanet kitap verin üstüne void stok güncelle. Ne aldı bu stok güncellemesi parametre olarak? Integer barcode, integer sayı. Stok güncelleyi nasıl yaparız arkadaşlar? Yukarıda bir kitap, burada kitap kaydını stoğunu bir azaltacağız. Yukarıda kitap sil diye bir fonksiyon vardı. Onun içeriğini kopyalayıp yapıştıralım arkadaşlar buraya. Onun üzerinden gidelim. Şöyle yukarı çıkayım. Kitap sil fonksiyonunu bulalım. Kitap sil şuradaymış. Hemen bunu alayım arkadaşlar. Şuraya kadar alayım. Belki de çok kullanmayacağız kodlar ama bir alalım, örnek olsun. Aşağıya geldim. Şurada stok güncelle yapıştırdım. Bakalım, ekranı temizlemesin. Bunlara gerek yok. K1 dursun. Barkod zaten yukarıda yazıyor arkadaşlar. Buna da gerek yok. Şurada parametre olarak aldık. Kullanıcıdan bir şey almayacağız. Burada kitaplar, şu 7'ye gerek yok. Kitaplar dot. Bunu alalım.
Bunu alalım. Okuma yazma formatında tamam. K1'in içerisine okusun null olana kadar. Barkodumuz okuduğumuza eşitse burada şunu ne yapalım? Burada break diyelim arkadaşlar. Şu else'lere gerek yok. Hatta sonuç değişkenine de gerek yok. Şurada fclose pointer kapatacağız. Şu aşağıyı sileyim arkadaşlar. Tamam. Yani şura yeterliymiş. Şu kopyaladığımı da yapıştırdım. Şimdi ne yapacağız? Aradığımız kısmı bulduk ama fread okudu okudu. Buldu. Bir sonraki bloğa geçti. O yüzden bir önceki bloğa geçmesi için bir sayaç oluşturalım. Şurada sonuç demeyelim de buna sayaç eşittir 0 diyeyim. Bu sayacı while'ın içerisinde artıralım. If'e takılırsa sayaçtan da çıkmış olacak. Barkod, barkod. Şu an buraya kadar doğru. Şurada ne yapacağız? Burada kapatmayalım isterseniz. Şöyle yapalım. Rewind ile pointer'ı başa alalım. Daha sonra fseek ile de ilgili koordinata gidelim. Şunu kopyalayayım isterseniz hemen üstüne yapıştırayım. İlgili koordinata şöyle gidiyorduk. Fseek. Pointer'ın gösterdiği yere git. Kitap kadar tabi şurada size ile çarpalım. Sayaç çarpı size. Tamam. 1 diye bir şey yok. Şunu 0 dersek baştan başla. Ve ilgili pointer'a dallan. Dallandıktan sonra kaydını yap. Kitap 1 K1. Tamam. Şu Y1 değil, pointer olacak. Daha sonra fclose'la pointer'ı şimdi kapatalım. Burada stok güncellendi diyelim isterseniz. Stok güncellendi diye bir, yani burada da bir sayının düştüğünü görmek için bir mesaj vermiş olalım. Şimdi stok güncellemede emanet verdiğim zaman bir eksiltmiş olacağız ama şurada eksiltme işlemini yapmadık. Fseek'ten önce de olabilir. Sonra da şurada yapalım. Ya da şurada. Ne yapacağız? Barkod şurada K1'i okuduk okuduk. İlgili yeri bulduk. Pointer gitti. Tamam. Şurada yapalım. K1'in içerisindeki stok sayısını artı eşittir sayı. Sayı eksi 1 gönderdim. Mesela kitap verdiğimiz zaman eksi 1 gönderdim. Daha sonra kitabı iade aldığımızda da artı 1 göndereceğiz. Doğal olarak stok sayısı bir eksilecek, bir artacak şeklinde. O yüzden bunu bu şekilde tanımladık. Stok sayısı artı de diyoruz ama burada eksi sayı geldiği için ne olacak? Aslında eksilecek. Tamam arkadaşlar, şu an eksildiği için kaydı da yaptık. Tamam. Şurada emanet kitap verde arkadaşlar biz ne yaptık? TC'yi aldık, barkodu aldık ama kaç gün kullanacağını almadık. Onu da şurada alalım isterseniz. Şurada emanet kaydı tamam demeden önce emanetleri oluşturduk.
Burada fread demişiz arkadaşlar. Şu fread değil, fwrite olacaktı. Tabi kopyaladığımız için öyle kalmış. Emanet tamam. Emanet kaydı tamam. Şurada pointer oluşturduktan sonra yapalım isterseniz. Printf kaç gün kullanacak? Yani kitabı kaç gün kullanacak? Scanf'le alalım. %D adres operatörü E1'in içerisindeki kullanacağı gün sayısı. Kullanacağı gün sayısı. Kullandığı gün sayısı değil arkadaşlar. Kullanacağı gün sayısı olacak. Tamam. Burada şey var arkadaşlar. E1'in içerisinde bir de ne var? Time tipinde teslim tarihi. Teslim tarihi bugünkü tarih olsun. O yüzden time 0 diyeceğim. İade tarihini şu an boş bırakalım. Tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Teslim tarihini de bu şekilde aldık. Kaydımızı yaptık. Tamam. Buraya kadar olan kısmı bir test edelim arkadaşlar. Süre 19 dakika olmuş. Hata varsa da düzelteceğiz. Şimdi emanet kitap verme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Tabi bunun iade alması ve emanet kitapları listeleme işlemimiz de var. Önce buraya kadar olan kısmı F11 ile bir test edelim. F11'e bastım. Bir kitaplara bakalım arkadaşlar. 1'e bastım, 3'e bastım. Şu an herhangi bir kitap kaydım yok. Önceki kayıtları sildim ben arkadaşlar. Çünkü deneme amaçlı yaptıydık. Stoğumuz 1. Bir tane kitap kaydedelim. 1 dedim 1. Barkodu 100 numara olsun. Kitabın adı Nutuk olsun. Yazar Atatürk. Yayın evi Ata Yayın diyelim. Kitap türü tarih diyelim. Temin türü bağış diyelim. Temin tarihi 10.01.2022 olsun. Stok sayısı da bu kitaptan 5 tane olsun. Tamam. Şimdi 1'e bastım, 3'e bastım. 5 tane kitabım var. Bu kitabın Nutuk kitabı. Tamam. Bunun bir tanesini emanet vereceğiz. Kime vereceğiz? Üyelere bir bakalım. Pardon, 2'ye basacaktık, 3'e bastık. Üye için herhangi bir üye kaydımız yok. Bir tane üye kaydedelim. 2'ye bastım. Üye ekle. TC'si 123 olsun. Adı soyadı Salih Şahin diyelim. K diyelim. 10.01 2000 diyelim. Doğum tarihi. Telefonu şöyle rastgele bir şey yazdım. E-postası Saliha. Şöyle rastgele bir şey yazdım arkadaşlar. Gmail diyelim. Üyelik tarihi 01.02 2021 olsun. Adresi de Konya olsun. Tamam. Üye kaydı da tamam. Kütüphane otomasyonu. Şimdi üyelere bir bakalım. 2'ye bastım, 3'e bastım. Bir tane üyemiz var. O da Salih. Bilgileri burada. Tabi durumu 0, yani yasaklı değil. Yasaklı olursa bunu -1 yapacağız. Tabi bunu kontrol etmedik arkadaşlar. Onu da bir kontrol edeceğiz. Şimdi ne yapalım? 3'e basıyorum. Emanet kitap işlemleri. Emanet kitap vermek için 1'e basıyorum. TC'si 123'tü.
Barkod numarası 100 barkodlu bir kitabımız vardı. Bunu ver. Kaç günlüğüne? 30 günlüğüne ver. Emanet kaydı. Tamam. Stok güncellendi. Bir stok güncellenmiş mi bir bakalım. 3'e bastım. Ha, pardon, önce 1'e bastım. 3'e bastım. Burada yeni bir kayıt yaptı arkadaşlar. Stoğu 4'e düşürdü ama yeni bir kayıt yapmış. Burada bir eksiğimiz var. Onu bulalım arkadaşlar. Stok kaydında. 0'a bastım. Çıktım. Tamam. Şimdi burada stok güncelle derken bir yerde hata yaptık herhalde arkadaşlar. Emanet kitap ver. Hemen üstünde stok güncelle sayı barkod. Sayacı artırdık. Esek dedik. İlgili yere dallandırdık ama Fwrite pointer. Şu aslında pointer'ı başa çekerdi ama niye yeni bir kayıt yaptı onu anlamaya çalışıyoruz. Bir ekle çıktık. Null olana kadar stok güncelle. Evet arkadaşlar, ben hatamızı buldum. Hatamız şurada, stok güncellerken if dedik, barkod numarası eşit değilse demişiz. Eşit eşitse olacaktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük bir hata ama yanlış kayıt yapmamıza sebep oldu. Şimdi barkodumuz eğer eşitse bu kaydı bulduk demektir. Burada bir ekleyip while'dan çıkıyoruz. Şunu eşit eşit yaptım. Şimdi bir daha yapalım ama burada bir iki tane kayıt oldu. O yüzden ben şuradaki kitap kaydını sileyim arkadaşlar. Hatta üye kaydını da sileyim isterseniz başlamıyor. Hatta emanet de silelim. Tamam, temiz olsun. Şimdi ne yapalım? Bir daha yapalım arkadaşlar. F11'e basayım. Yalnız burada bir daha bir şey var ama isterseniz önce kaydedelim, sonra ben size göstereceğim. F11'e basayım arkadaşlar. Şimdi kitap 1'e basıyorum, 3'e basıyorum. Herhangi bir kitabım yok. 0. Şimdi bir kitap kaydı yapayım. 1 dedim. Kitabımızın barkodu 100 olsun. Nutuk diyelim. Yazarı Atatürk diyelim. Yayın evi Ata Yayın diyelim. Kitap türü tarih kitabı diyelim. Temin türü bağış olsun. Temin tarihi de 10 01 2022 diyelim. Stok sayısında kaç tane olsun? 10 tane olsun arkadaşlar. Tamam. 1'e bastım, 3'e bastım. Burada kayıtlı kitabımız 10 tane. Bir tane de kişi kaydedelim. 2'ye basıyorum. Şu an 3'e bastım. Herhangi bir üye kaydımız yok. Gördüğünüz gibi 2'ye basayım, 1'e basayım. Üyemizin TC'si 123 olsun. Adı Salih Şahin diyelim. Cinsiyeti K diyelim. Doğum tarihi 10 05 2000 diyelim. Telefonu şöyle rastgele bir numara girdim. E-postasını Şöyle rastgele bir şey yazı verelim arkadaşlar. Hotmail.com diyelim. Üyelik tarihini 01.01.2022 diyelim. Adresini Konya diyelim. Üye kaydı tamam. 2'ye bastım, 3'e bastım. Gördüğünüz gibi üyemiz de burada. Şimdi bu üyemize bir tane kitap vereceğiz. Kitabımız kaç tane? Bir tane var ama 10 adet içerisinde. Üye emanet işlemleri için 3'e bastım. Emanet kitap vermek için 1'e bastım. 123 TC'li kişiye 100 barkodlu kitaptan bir tane ver. Kaç günlüğüne vereceğiz? 30 günlüğüne diyelim. Enter'ladım. Emanet kaydı tamam dedi. Stok güncellendi. Bir stok güncellenmiş mi? Yani 10 tane kitabımdan 9'a düşmüş mü bir bakalım. 1'e basıyorum. 3'e basıyorum. Şimdi Nutuk kitabım gördüğünüz gibi 9'a düştü stoğum. Yani her verdiğimde bu eksilecek. Tabii emaneti iade aldığımda da bu stoğum artacak. Ona göre ayarlama yapacağız. Şimdi buraya kadar tamam arkadaşlar. Tabii burada emanet işleminde 3'e bastım ya. Biz bir tanesini yaptık. Şu an kitap verdik. Verdiğimiz kitapları iade alacağız. Daha sonra verilen üyelerdeki kitapları listeleyeceğiz ve projeyi bu şekilde bitireceğiz. Sıfıra basayım çıkayım arkadaşlar. Ha, burada bir şey daha vardı. Onu da ekleyecektik atlamadan. Şimdi ben bu bazı kişilerin durumunu mesela F11'e basayım tekrar çalıştırayım. Üye 2 dedim. Üye işlem 2 dedim. 3 dedim. Şimdi burada bir tane üyemiz var. Saliha. Bilgileri yazıyor. Şurada durumu 0. Eğer ben bunu durumu -1 ise bu kişi yasaklı kişi gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Tabi durumunu yasakladığımız yerleri kitap iade alırken eğer geciktirdiyse kitabı belli bir süre koyacağız. O süreden daha geç verirse bu kişinin durumunu -1 yapacağız. Yani yasaklı olacak. O yüzden o kişiye kitap vermeyeceğiz. Şimdi bunun durumunu bir kontrol edelim. Nasıl kontrol edelim? Şurada stok güncel emanet kitap ver kısmında arkadaşlar şurada if'lerle ne yaptık? Bir if dedik. Sonuç sıfırsa TC numaralı kişi yoktu. Daha sonra durumu -1 ise dedik. Ha, bunu yasaklı diye yazmışız zaten. Tamam arkadaşlar, burada sıkıntı yokmuş. Yani bunun durumu -1 olsaydı bu kişiye kitap veremeyecektik. Bu kişi ancak silinebilirdi ya da kütüphane görevlisinin yetkisine kalmış bir şeydi. Ben bunun ekli olmadığını zannettim. Eklemişiz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen alttaki while'daki bir if var. K sonuç. Bu barkod kitap yoktu. Bir de sıfırsa barkodlu bir kitap kayıtlı ama elimizde kalmamış anlamındaydı. Tamam. Şu an tamam arkadaşlar. Bir sorunumuz yok. Stoğumuzu güncelleyebildik. Bir sonraki videoya geçelim arkadaşlar. Orada emanet kitap iade alma işlemine geçeceğiz. Süre biraz uzadı çünkü. Tamam. Buraya kadar yaptıysanız gene baştan sona göstereyim arkadaşlar. En yukarıdan. Şurada tabii şunları güncelledik arkadaşlar. En yukarı buradan başlıyor ama şu emanetteki şu kısımları time yaptık. Çünkü aradaki teslim ettiğimiz tarihle kitabı iade aldığımız tarih arasındaki günü hesaplamak için bunu time tipine dönüştürdük.
Ekleme işlemimiz zaten önceki videolarda yapmıştık. Buraları gördünüz arkadaşlar. Gene de şöyle sağa doğru çekeyim. Buralar ekleme işlemiydi. Şimdi kitaptan sonra üyelere geçiyoruz. Üye ekleme ya da silme ya da listeleme vardı. Burada da bir sağa gideyim. Şöyle eksiğiniz varsa tamamlayın. Üye işlemleri de burada bitti. Şimdi stok güncellemeyi ne için yaptık? Emanet kitap verirsek stoğu bir eksiltmek için. Bunu tekrar bir yerde kullanacağız. Nerede kullanacağız arkadaşlar? Emaneti iade alırken bu fonksiyonu tekrar kullanacağız. O zaman da kitabı artıracağız. Yani kütüphanenin kitabında bir artış olduğu anlamında bir uygulama yapacağız. Emanet kitap verme fonksiyonumuzu bugün az önce oluşturduk. Buradan başlıyor arkadaşlar. Burada bitiyor. Adım adım. Bir sonraki video emanet kitabımızı iade alma işlemini yapacağız. Daha sonra listeleyeceğiz ve projeyi bu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.